Eğer bir şey almak için savaşacak kadar
Gece gündüz onu almak için çalışacak kadar,
Zamanını, uykunu, rahatlığını verecek kadar istiyor ve arzuluyorsan,
ve bu hayatta çok anlamlıysa, hayatınız onunla anlam buluyorsa,
hayalinse onun uğrunda çektiğin acı ve sıkıntılardan şikayetçi değilsen,
sana engel olan korkularını onun için yeniyorsan,
uğrunda elinden gelenin en iyisini yapmak için çabalıyorsan,
gücünü, azmini, iradeni, isteğini, tutkunu, cesaretini, sevgini dinç ve taze tutuyorsan,
soğuk, sıcak, fakirlik, hastalık sorun değilse bir şekilde ama bir şekilde senden ve elinden kaçıp gitmesine izin verme.
ezerek bir şekilde başarana kadar koşacaksın.
O kadar değerli demek ki önce Allah'ın izniyle sonra senin inancınla zafer gelecek demek.
Korkulara, engellere tekme tokat gireceksin bahanesizce. Bahaneler zayıfların ürünüdür.
Ancak bahanesiz olanların taşıdığı malzeme kalitelidir.
malzemesi kaliteli olan bir ev kolay kolay yıkılmaz.
Bahane insanı, aileyi, evi ve ülkeyi de yıkar.
Bahane kalıcı bir şey bırakmaz.
Zorluğa karşı, zayıflığa karşı savaşın, varınızı yoğunuzu ortaya koyun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.